Suudilerin kapsa bir kenara, dünya bir kenara deyip aşk yaşadıkları geleneksel Suudi lezzetini denemeye geldik. Sizce paramızı çöpe mi attık yoksa iyi bir iş mi becerdik? Kralın fotoğrafı var. Kapsa. Kapsa.
أريد شراء الجزء الأصغر.
Okey. Ayakkabılarımızı çıkartmamız gerekiyor. Burada böyle farklı farklı odacıklar var. Odalardan birine geçip yemeğimizi yiyeceğiz. Şu şekil yemeğimizi bekliyoruz. Thank you brother. Oh, thank you man. Yemeğimiz geldi. Bir bakalım bizi ne bekliyor. Kabsa elle yenen bir yemek olduğu için biz de yemeğimizi elle yiyeceğiz. Çok lezzetli görünüyor bu arada. Hakikaten tavuğu ayrı güzel yapmışlar, pilavı ayrı güzel yapmışlar. Muhteşem olmuş. Ben en küçük porsiyonundan istemiştim ama sadece pilavıyla bile en az iki kişi doyardı bununla. Sizce bu yediklerimiz için ne kadar ödemişizdir? yirmi altı buçuk riyal. O da yaklaşık iki yüz elli lira yapıyor. Eğer Türkiye ile karşılaştırırsak gayet uygun kalıyor.